C H P Kütahya Milletvekili Doktor Ali Fazıl Kasap düzenlediği basın toplantısında Kütahya'nın sorunları çözüm bekliyor dedi. C H P Kütahya Milletvekili Doktor Ali Fazıl Kasap düzenlediği basın toplantısında yaşanan ekonomik kriz birçok ilde olduğu gibi Kütahya'da da kendini derinden hissettirdi. Bir de üstüne yaşanan salgın var. Olan krizi daha da büyüttü. Kütahya'da yaşanan ekonomik daralma her alanda derinden hissedilirken bu süreçte en çok etkilenen sektörlerin başında esnaflarımız geldi. İktidarın yanlış ekonomi politikası ve yeteri kadar desteği vatandaşına sağlayamaması sorunların büyümesine ve var olan işsizliğin daha da artmasına yol açtı dedi. Kütahya'nın dert haritasını ve çözüm önerilerini paylaşan C H P Kütahya Milletvekili Doktor Ali Fazıl Kasap şunları söyledi.
Bir basın toplantısı yapmıştım. Ee, herhalde şeyin en hızlı basın toplantılarından biriydi. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihinin. İçeriği şöyleydi. Biliyorsunuz zaten. Okuyabiliyor musunuz değerli arkadaşlar? Bir katrilyon, otuz altı trilyon, sekiz yüz milyon T L. Bu dünkü kurlaydı. Bugün e, biraz daha artmış. Yani şöyle, bu yerli milli paramızda bu da yüz yirmi sekiz milyar dolar. Şimdi değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, daha önce bu konuyla ilgili geçen sene Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın yapmış olduğu yedi milyar T L'lik bir yolsuzluğu gündeme getirmiştik. O yedi milyar T L bir buharlaştı. Kime gitti? Yandaşa gitti, şuna buna gitti vesaire. Arkasından çiftçinin ödenmeyen iki yüz on milyar T L'lik alacağı vardı. O yok şu anda, eritildi. on sekiz yılda yapılan altmış beş milyar dolarlık özelleştirme geliri vardı. O da şu anda buharlaşmış vaziyette. Biliyorsunuz bu özelleştirmeden en çok mağdur olan il de Kütahya'dır. Toplamda on iki milyar T L'lik benim bildiğim, daha sonrakiler hariç, ufak tefek olanlar hariç bir özelleştirme söz konusu oldu. Bu paralar eridi arkadaşlar. Türkiye'nin gündemi işsizlikti, yolsuzluktu, yoksulluktu. Onlar olması gerekirken gündem neye döndü? Cumhurbaşkanı'nın iftarına döndü. Cumhurbaşkanı'nın Mercedes'ine döndü. Cumhurbaşkanı'nın e, damadına döndü. Ondan sonra amirallere döndü. Türkiye'nin gerçek gündemi bunlar değildi değerli arkadaşlar. Şimdi yer sofralarında iftar yapmak marifet değil. Önemli olan yer sofralarındaki o tabaklarda bir porsiyon daha artırabilecek şekilde devlet idare edebilmektir. Maalesef Türkiye'de olmadı. Bir gün önce pandemiden dolayı farkındasınızdır olayın. Bir yer sofrasında iftara gidildi.
Garibanlıkla bu memlekette övünülmemesi gerekiyor. Fakirlikle, yoksullukla övünülmemesi gerekiyor. Bir gün sonra Özbek çadırında muhteşem bir iftar yapıldı ki şöyle iftara gitmek de gelmek de davetler de şu an itibariyle yasak aslında. Türkiye'de okullarda herhalde şey kaldırıldı. Balık, balık bakıştan kokar hikayesi, o atasözümüz kaldırıldı.
Sen çek de bizi de çek.
Şimdi değerli arkadaşlar, bugünkü basın toplantısında e, asıl Kütahya'nın sorunları ile ilgili bazı şeyleri, önerileri artık gündeme getirecektik. Biliyorsunuz Türkiye'de birçok fabrikamız özellikle Kütahya'da özelleştirildi ve bunlardan on sekiz yılda özelleştirilen yerleri e, Eti Gümüş, Azot Fabrikası, Seyit Ömer Termik Santrali, Lignit İşletmesi dahil olmak üzere Türkiye'deki tüm kamu teşekkülleri hemen hemen özelleştirildi. Kütahya'da otuz bin kayıtlı işsiz var şu anda. Pandemiyle birlikte bu otuz binin çok çok üzerine çıktı. Nüfusu her sene dört nokta dokuz kaybeden bir iliz. Şimdi borla ilgili bordan başlamak istiyorum. Boron, Borel, Bortam gibi bazı antiseptik solüsyonlar Kütahya'da üretilemedi. Bunların Kütahya'da üretilmesi gerekiyordu. Bor Araştırma Enstitüsü'nün kurulmaması yıllardır Kütahya'da kötü bir olaydır. Bor atıklarından elde edilen lityum için e, Seydişehir'de yapıldı. Şimdi bir tane burada eksik olan şeyimiz vardı. Bor karbür fabrikası. Muhteşem damat önermişti. En büyüğünü Kütahya yapacaklardı, yapılmadı. Bir. Çini sektörüyle ilgili daha önce çini sektörünün ve porselen sektörünün şu anda kan ağlayan, yarası olan kısmı ile ilgili girişimlerde bulunmuştuk. Bir tanesi çini ve e, porselende e, elle yapılan, el sanatı olan çini porselendeki K D V'nin yüzde bire kadar indirilmesiyle ilgili öneriydi.
Alo. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Doğalgazdaki K D V'nin kaldırılmasıydı.
Yok yok değil.
Çini ve porselen sektöründe bu can verecekti.
Toplantıdayım da ondan dolayı.
Onlarla ilgili şeyler de yapılmadı. Zafer Havalimanı ile ilgili bugün ulusal basında da çıkan bir önerimiz oldu.
Yok, nasip, nasip kısmet olmadı.
O da şu: Zafer Havalimanı'nın bölgesel olarak biliyorsunuz Ankara ve İstanbul'dan yapılan Umre Hac seferlerinin Kütahya'dan yapılması, civar illerden en azından yapılması, yılda yüz altmış bine yakın bu üç ilde dört ilde Umre yolcusu var.
İyiyim. Ee, ben sana
Bunların buradan yapılması bir. E, malumunuz olduğu üzere Kıbrıs'a direkt olarak uluslararası Türk Hava Yolları, uluslararası hava şirketleri Kıbrıs'a direkt sefer yapamıyor tanımadıkları için. Ve şu anda Antalya burada aktarma üssü olarak kullanılıyor. Antalya Havalimanı. Bunun yerine önerimiz şu, Ulaştırma Bakanlığı'na bunu yazılı olarak da verdik. Aktarma istasyonunun Kütahya Zafer Havalimanı olması.
Bu şu demek, e, yani şu ana kadar Antalya'ya ineceklerine Kütahya'ya inecek, Kütahya'dan başka bir uçakla, Türk Hava Yolları'na ait uçakla veya e, akredite bir uçakla e, Kıbrıs'a gitmeleri gerekiyor. Bu da çok ciddi düzeyde Zafer Havalimanı'nın o kötü anılan imajını silecektir. Onunla ilgili girişimlerimiz oldu, çözüm yolumuz, önerilerimiz oldu. Ayrıca gastronomiyle ilgili ve diğer turistik bölgelerle ilgili işte Antep, e, Gaziantep, e, Karadeniz e, turlarına yönelik olarak uçak seyahatlerinin düzenlenmesi, uçak uçuşlarının yapılması önerimiz oldu bakanlığa. Zafer Havalimanı adının bir daha anılmaması için. Burada hububat desteği Kütahya'da yeterli düzeyde tohum desteği yapılmadı. Onlarla ilgili girişimlerimiz oldu. Ee, ilçeler arası karayollarının e, Kütahya'da yetersiz olması, karayolu bağlantısının. As dün e, eski bakanın söylemi vardı. Türkiye'de işte e, asfaltı olmayan e, veya eski sistem ilçeler arası bağlantı yolu yok dedi. Kütahya'da var. Kütahya'da köyleri ilçeleri bağlayan üçüncü derece olarak addedilen e, o yollar çok miktarda var. Ben e, belki platform falan da kurdular, takip etmişsinizdir. Bir tanesi o e, Hisarcık civarında, Emet civarında, Altın, e, Dumlupınar, Eymir civarında, bu merkeze bağlı birçok köyde köy yollarımız kötü vaziyette. Yakında Kütahya ile ilgili çok güzel bir projemiz olacak. E, Kütahya, pardon, İstanbul-Antalya yolunu yaklaşık yüz kırk kilometre kısaltan e, İnegöl-Domaniç yolundaki yapılacak olan bir iki kilometrelik e, tünelle e, Kütahyalı ve Antalyalı hemşehrilerimizin, İstanbul'a gidecek olanların e, ve İstanbul'dan Antalya'ya gidecek olan on iki milyona yakın aylık yaz sezonunda e, yolcu trafiği var. O trafiğin tamamının bu yüz kırk kilometreden dolayı Tavşanlı Kütahya istikametinden geçmesi mümkün. Ee, Sakarya'ya uğramadan, Bilecik'e, Bozüyük'e uğramadan yüz kırk kilometre yaklaşık bir, bir buçuk saat kısalıyor yol. Yıllardır o lobilerden dolayı bu yapılmamış bir yol. Onun yapılması için bastıracağız. Gerekli sosyal e, platformlarda sesimizi duyuracağız. E, hava kirliliği ile ilgili çalışmalarımız ses verdi. Biliyorsunuz Seyit Ömer Termik Santrali ile ilgili girişimlerimiz yerini buldu. Aynı şekilde Tunçbilek'te şu anda yapılmak üzere. E, Kütahya'da şimdi esnafın talepleri bu pandemi düzeyinde karşılanamadı. Birçok iş yeri kapandı. Daha da zor durumda kaldı. Burada hiçbir destek olmadı. Halk otobüslerinden tutun, kafe, lokanta, hiçbirine doğru dürüst destek olmadı. Ve şu anda Kütahya bir işsizler ordusu, terk edilmiş şehir görünümünde. Daha da e, kötü olmasını istemiyoruz. Ayrıca Dumlupınar ve Domaniç için gerekenler yapılmadı. Dumlupınar'ın e, bir tarih alanı olması, hani Gelibolu gibi olması için kanun teklifimiz verildi. Bu kanun teklifine ne AK Partili ne de M H P'li milletvekilleri tarafından destek olunmadı.
Bu kanun teklifi yani bir tek muhalefet milletvekilinin önerisiyle değil, bu siyaset dışı bir olaydır. Dumlupınar'ın aynı Gelibolu gibi tarihi alan olması ve civar illerdeki, bakın Uşak'taki, Afyon'daki, Manisa'daki çocuk tarihimizi öğrenmek için, Kurtuluş Savaşı'nı öğrenmek için, o geçirdiğimiz badireleri öğrenmek için Çanakkale'ye gitme imkanı her birinin yok. Bunun yerine e, burada en azından tarihimizi, e, ecdadı, geçmişi tanıtabilirsek çok daha iyi olurdu. Onun için tarih alanı kanun teklifi verdim, şahsi olarak verdim parti adına. Ama e, diğer partilerden destek gelmedi. Onu söyleyeyim bu arada. Aynı şekilde Domaniç için de e, gündeme getirilmesi gerekiyor. Bir de bizim bu e, termal turizmle ilgili Kütahya'da doğru dürüst yapılan şeyler yok. Bir kısmı biliyorsunuz şeyden çıkarıldı. E, termal teşvik alanından çıkarıldı. Şimdi e, arkadaşlar Kütahya ile ilgili e, bu ulusal bazda yaptığımız bazı şeylerle ilgili bunları size de gönderebilirim mail olarak. E, çalışmalar bunlar.